Krala geldim bak, kral kral. Kral ne veriyor?
Kereviz sapı.
<laughs> Evet.
<laughs> Kereviz sapı yine doğal.
Bak maydanozumu aldım, her şeyi aldım. Çocuklara sebze çorbası yapacağım Savaş abisi.
Kereviz sapı, brokoli.
Brokolilerimizi de aldık. Evet.
Meyve Amasyalar.
Havuç vermedin.
Havuç vermedim ay abla.
Şundan da ver bana havuç.
Kereviz sapı yeter mi?
Kral kral. Yeter. Ya kralım ya kralım kralım.
Haşlarsan sarımsaklı var ya, süper olur.
Görüyor musun? Çek de koy diyor. <laughs> Hadi diyor. Boş durma burada duruyor. Buraya geldiğinde diyor bir işe yara diyor bana. Değil mi?
Biz savaşın şöhretine ulaşamayız.
Ulaşamayız evet.
Oldu geçti.
<laughs> Vallahi öyle.
Var ya.
Şöhret kral.
Pancarı süper olur.
Vallahi her şeyi de tazecik. Çocuklara dedim bir sebze çorba yapayım. O yüzden uğraşıyorum. Şu pembe domatesden de alacaktım Savaş abi.
Tamam evet canım abi.
Tam da burada. Daha ne olsun.
4 tane yeter.
Kütahya'dan mı geliyor bunlar?
Kütahya. Kütahya Simav'dan. 32 numara başkan yapıyor bunlar. Kütahya sıcak su domatesi. 32 numara başkanın. Bak görüyor musun? Şu domates güzelliğine bakar mısınız?
Evet görüyorum. Ve çok güzel kokuyor gerçekten.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Ne Antalya'nın domatesi mi bu?
Çok güzel. Hayır, Kütahya Simav sıcak su domatesi.
Valla.
Gerçekten çok güzel.
Mis gibi kokuyor.
Mis gibi. Yeter mi bu abla?
Yaşa be kral. Çok oldu abi, çok oldu.
Abla ye bu domates.
Çürümesin, günah oluyor. Tamam sen 5 tane ver sadece.
Tamam.
Bunun güzelliğine bak.
Çok güzel.
Evet çok güzel. Maşallah. Haydi kaptan. Kaptan kral teşekkürler.
Haydi dostum. Bunlar da